Hayır benim. Benim yem. Hayır senin yem değil. Yem değil. Bu benim. Yem. Şıp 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 şıp. Şıp şıp diye gidiyor. Ben de gideyim. Gel. Fış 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 fış. Ha ha ha. Ben de gelebilirim. Gel. İstersen gel. Beni burada yok. Bir ben aldım. Ha ha ha. Af. Yamamız. Ben de şama. Ha ben aldım ben. O yerden aldım. Ha ha yere gitti. Hı ha ha yere gitti. Ha işte orada. Burada. İşte bir tane bir tane adam düşmanım yok. Düşman. Benim düşman yok mu? Yok. Benim düşman yok mu? Düşman. Şey, bir şey kaybettim mi? Ben bir şey kaybettim. Bir şey. Hmm. Ha? İşte orada. Ha, ha. Burada. İşte şey. Buyun. Buyun. Sekiz. Buyun. Buyun. Cin. Buyun. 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 Ya bak. Buyun. Buyun. Geçin siz. Sen de gelsene beni yanıma. Gelsene beni yanıma. Tamam. Hı hı. Bize adam yedi. Bana yanıma gelsin siz. Sen de gelsene. Tamam.
Ben de geleyim mi yanına?
Bir. Sana yanına geldim. Geldim. Geleyim. Ben sana yanına geldim. Gidelim bir. O zaman da gidelim. Tekerleğim oldu. Tekerleğim burada. Mum teker. Bunu bana düşün. Burada. Çaktı düşün. Bir benim tekerleğim. Tukutuka. Yedi. Bu. Me me me. Yedi ses, ses, su, ses. Yedi gidelim bir gidelim. Bak.
Sarıyı alayım. Sen tut. Ben bunu İşte peşi. Bu bir. Heh. Heh. Alet geldi. Kodum. Yerleştireyim buraya. Yerleştirdim mi? Yerleşti mi? Bu da otur. Otur. Temizliğim bak. Neler yapıyor. Hemen beş tane ben de bakayım. Bak. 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 Ne? Ben sen de bakıyorum. Hmm, acaba neler yazıyor? Ben ben bunu bileyim mi? Bir gel sen düşme. Bunu koyayım işte buraya. Buraya koyayım. İşte koyayım. Ben buraya oturuyorum. La la la. Ah. Of. Şaşmıyor mu? Şaşmıyor mu? Evet şaşmıyor. Ben de senin yanına geleyim. Şaşmıyor mu? Evet şaşmıyor. Gel iyi bakayım. Şaşmıyor mu? Şaşmıyor. Şaşmıyor mu? Şaşayım bakayım. Böyle bakayım. Aa, güzelmiş. Ben de gel, gel. Bulu mu? Alu. Bolu mu? Bolu mu? Bolu mu?
Olur.
Bu, bu, bu değil.
Değil. O benziyor da o değil.
Bu boşta değil.
O değil, o değil.
Boşta.
Bulursak takarız.
Buldum. Bir fikir var.
Ne fikrin var?
Emine bir fikir var.
Nereye gitti acaba?
İki tane tekerlek. İki tane tekerlek.
Sana ne sordu?
Ne?
Tekerleği gördün mü diyor.
Hı.
Hamza'nın tekerleği kayıp. Gördün mü?
Yok, bu şarkı telefonu kapatayım.
Nerede bulabiliriz?
Ha, alo. Hı?
Acaba nerede?
Aşağıda.
Yukarıda olmaz, olmaz.
Acaba
Sen nereye koydun?
Gel oyuncakların arasına bakalım hadi.
Gel oyuncaklara bakalım.
geldi. Eve geçti.
Buradadır belki bakalım.
O kadar çok oyuncak arasında nasıl bulacağız Hamza? Bence bulamayız.
Hmm. Ne yapacağız?
Acaba yerde. Bir bak.
Neyin tekerleği o da öyle.
Bu değil.
He.
Lego oyuncakları var ya.
O, onu biz de ben de bilmiyorum işte.
Yiğit onu bulamayız. Bulursak ayırırız ama. Oğlum belini çıkaracağım.
Bu bu.
Tam dur koy dur.
Kim o? Onu bulmanız imkansız.
Şuraya şuraya.
Ama gidiyor.
Olmanız imkansız ona diyerek ben gidiyorum. Görüşürüz. Kolumdan tuttu gel gel diyor.
Sonra kendine
Böyle bir şey ama bu değil.
Aynen.
sana.
Teker bulduk da teker buna olmuyor. Çünkü aradaki o şey yok. Parça yok. Şu parça yok. Şunu nasıl göstereceğiz ki?
Oldu ta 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 ta.
Şu yok.
Yapıştırdım, yapıştırdım.
Heh, şu.
Bu yavaş.
O olmayınca teker takılmıyor. Neyse buluruz, bir yerden çıkar herhalde, değil mi Hamza? Hamza?
Aşağıda varmış.
Pardon.
Aşağıda varmış.
Olup olmadığını bilemiyorum. Ama o olmuyor.
Olmuyor.
Bu bunun değil çünkü.
Olmuyor mu?
Olmuyor maalesef.
No.
Sen ne yapıyorsun? Şimşek McQueen, Rafadan Tayfa. Bir bunlar eksikti. Bunları geri kutuya koysana Yiğit.
Tamam.
Yapboz bu, yapboz.
Yok. Yok.
Koy kutuya.
Yok.
Buraya koy hepsini. Koy da kaldıralım. Sen ne güzel oynadın kendi başına. Yiğit.
Sen olsun.
Aferin sana.
Bir de olsun.
Bunları toplayalım mı artık? Yeter mi?
Dört, yedi.
Yeter yeter.
Yeter yeter.
Değil mi?
Bir de bu.
Ha, şu da var. Tamam, hadi kapatıyorum o zaman. Kapatayım mı?
Kapat.
Abone olun de.
Abone olun.
Like atın.
Gerçek olun.
Like atın. Yorum yazın.
Yorum yazın.
Bay bay. Kapattın. Tamam tamam o tamam. Ver.
Bir taş yok mu?
Ne yok mu?
Bir şey yok mu?
Ne bir şey? Nasıl bir şey diyorsun?
Ben kocaman bir şey yok.
Kocaman bir şey. Neymiş acaba o?
Acaba bir şey bir şey mi?
Yap bakalım.
Yapamam.
Ben yapayım mı? Tamam.
Yapayım. Neyse.
Yap hadi bay.